Beden değişimini mutlak yaşayacaksın. Sen ancak o zaman samimiyet kazanırsın. Eğer samimi değilsen de bu ilmin içinde yol alamazsın. Dört sima ile dört insan olacaksın ama bunların hepsi de sen olacak. Hem de bilinçle. İşte o zaman hayat yani uygulama alanında bir hükmün olacaktır. Bu dört dağı aşman lazım. Her tarafını çepeçevre çeviren bu demir dağlar, derlenmiş işaretlerle yüklü bedenlerdir. İşte ancak o zaman seni işleyecek olan bir demirci bulacaksın. Ergenekon'da anlatılan demirci Gün Arkun kimdir? Onu anlamalısın. Sen, seni köşeye sıkıştıran bu işaretlerle derlenmiş olsan da, cehalet çemberini eğiterek kıracak yapıda olmaya mecbursun. Buna sahip misin? Hayır değilsin ama bu şart Gün Arkun. Gün, tur devir demektir. Peki sen turda mısın? Eğer turdaysan hangi aşamasındasın? Bu aşamalardan haberin yoksa alim olma şansın var mı? O da yok. Arkun kelimesi ise Kur'an'ın ifadesidir. Arkun, Kur'an demektir. Yani sen turda var olan Kur'an'ı tanıyor musun? O da yok. Dostum, rehberin Kur'an değilse hedef olarak Turan'a varabilecek misin? Hayır. Çünkü sen Turan'ın daha Tuğra anlamak olduğunu bile bilmiyorsun. İşte şu anda bir vadidesin. Ve bu vadide Ergenekon Vadisi. Yani vaad olunan topraklar, kısaca arz-ı mevut. Hiçbir şeyden haberin yok ama alimsin. İyi ya, şeytan alim ise sen de olsun. Oysa cehalet demektir şeytan. Önce rıza göster de cehaletin sana zarar vermesin ey dost. Cehaletini kabul ile başlamayana ilim verilir mi sandın? Sen kendi bildiklerinle üstünlük derdindesin. İşte sana ilim. Hadi aç da görelim bakalım ne kadar alimsin. Berzah içerisinde bir yer bulup orada kalacaksın. Yok, o iş öyle değil. Her açıdan son olana erişmeyen kendi yerini de bulamaz. Herkes kendisini insan olmayı geçmiş, Allah yerine koydukça batmaya mahkumdur.
Ben her şeyim diyen salak dolu her taraf. Her şeyi kolay zanneden beyinsiz dolu. Oysa Kur'an'da yetmiş altıya bir yani İnsan suresinin birinci ayetinde yazanlar var. E bir kere okusana be dostum. Ne diyor orada? Şüphesiz insan üzerinden öylesine uzun bir zaman gelip geçti ki, bundan önce o anılır bir şey bile değildi. Peki sen anılır mısın? O zaman ne demeye her şeyin ardına takılıp gidiyor da bataklığa düşüyorsun? Demek ki sen her şey değilsin. Bu kadar alim müsveddesi karşısına dikilecek birisi olmayacak mı sandınız? Gökbörü işte o kişidir. Sen onu nasıl anlayacaksın? Nasıl tanıyacaksın? Daha kendinden haberin yoksa. Daha bir sürü isim var beklenen. Ve her biri kademesinde değerli beklentiler. Ama hiç kimse ne arayacak, nasıl bulacak bilmiyor. Ama bekliyor. Gelmiş ve önünden geçmiş ama haberi yok. Kendisine sunulanın ne olduğunu bilmiyor. Kabulü yani rızası yok. Ama kendisi insanmış. Hayret. Kur'an sadece tek insan var diyor. Ama bakınca herkes insanmış. Siz kolay mı zannettiniz insan olmayı? Anlasana göreyim seni, sana indirilen sır nedir? Çünkü insan demek, indirilen sırrı anlayan demektir. Oysa sizin daha kendinizi bile anlamadığınız ortada. Sırrınız ne bulamadıkça batıyorsunuz. Ama ben insanım diyorsunuz. Ceset olarak insan olmak işe yaramıyor. Hayır. Sadece insanlık yolunda bir duraktan ibaret olduğunu anlamak gerekir sen kendin için. İlk önce ve gözünü gökten yere indirip ne arayacaksan onu yerde arayacaksın. Bu iş gökte olsaydı Hazreti Muhammed Sav yukarıda kalır, yere inmek için geri dönmezdi. İstikbal göklerdedir. Siz bu kelimeyi de anlamış değilsiniz. Hadi bunu çözün de göreyim sizi. Gökten yere nur atıldı, yediler kırklar katıldı. Keşişin dili tutuldu Muhammed doğduğu gece. Dilin lal olmadan bunu anlayacağını mı sandın sen? Ukalalık gırtlağa kadar batırdı size, haberiniz yok. Sadece siz bu biliyorsunuz. Hem de hiçbir şeyden habersiz olarak biliyorsunuz, öyle mi? Kimse böyle bilemez. Bu yaratılışın sırrıdır. İşte şimdi Ergenekon'dan çıkmanın zamanıdır. İyi de bu Ergenekon'dan nasıl çıkacaksınız? Kurt yok. Demirci Günarkun'dan haberin yok. Ergene nedir bilmiyorsun. Başinadan habersizsin. Yeniden varoluş mu bekliyorsun?
Gökbörüdense hiçbir haberin yok. Sonra gerçek sana acı geliyor. Gözünü dikmişsin gökte güneşe, yerden idran çukur kendi bedenin haberin bile yok. Ne var o beden içinde? Oku. Hadi oku. Rüyalarını bana soruyorsun. Lafa geldi mi beni beğenmiyorsun. Buyur, çözsene göreyim seni. Bunu başarabilecek olsan on birinci peygamber seviyesinde olursun. Üzerinde daha on dört peygamber var. Ama sende hiçbiri yok. Uyanık geçiniyorsun. Uyu güzel bebek, uyutsunlar seni. Dost acı söyler ama senin o kahrolası gurur putun sana iblis olan kendi edindiğin ilmin kadar var ama o iblisin ve o seni korkutuyor. Bu korkuyla halimlik taslıyorsun. Dünya alim geçinenleri şu anda ne haldeler bilir misiniz? Her biri birer çirkin sunucu. Yani hepsi dabbetül arz. Dab tab etmektir, bet kötü fena demektir, arzla sunmak demektir. Yani çirkin sunucular. Hiçbirinin gerçeğin zerresinden haberi yok. Anlatılarıyla insanlara huzur, refah. Bunlar nerede var? Cennette. Cennet vaat ediyorlar. Herkese vaat ediyorlar. Ama bunu yapanların hepsi birer şeytan. Yani zır cahil. Ama öğrenecekler. İtiraz edecekler. İtirazları onları bağlayacak. Hadi deneyimle görün. Bakalım doğru kim görelim. Bundan sonra kimseye acıyacak değilim. Batmak isteyen batacak. İnsanlık uzun yolculuk sonunda oluşur. oluşur. İndirilen sırrından haberi yok ama insanmış. Adına oradan dangalak. Sen önce Ergenekon'u bir anla da sıkıştığım bu dağlar arasından seni çıkarayım. Yos, yoksa sen sittin sene çıkamayacaksın oradan. Benden bu kadar. Ne? Kapıyı öğrenme zamanı geldi. Geçit ne arıyorsun kendine? Bak hadi işte yazıyor. Kapıyı bul kapıyı. Laura Hine veya Demir. Sen karar ver artık. Buradayım la. Beklerim. Ha. Ama bundan sonra beni